Beyhan'ın Lezzetli Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis, bol soslu ve yumuşacık bir ıslak kek tarifi paylaşacağım. Hiç vakit kaybetmeden kekimin sosunu hazırlayarak başlıyorum. Sos tenceresinin içerisine 1 çay bardağı şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı süt ve 2 yemek kaşığı kakaomu ekliyorum. Tenceremi ocağa götürmeden önce bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Kakaodaki pütürleşmeler çözülene kadar karıştırma işlemini devam ettiriyorum. Karıştırma işlemini bitirdikten sonra sosumu ocakta 5 dakika kaynamaya götürüyorum. Sosumu ocakta sadece 5 dakika kaynattıktan sonra aldım. Şimdi içerisine 60 gram bitter çikolata ekledim. Çikolata eriyene kadar karıştıracağım. Sosumun kıvamı çok güzel ve mükemmel oldu. Soğuması için sosumu kenara bırakıyorum. Şimdi kekimin hamurunu yapmak için yoğurma kaseme 3 tane yumurta, 1 su bardağı şeker koyup bu ikiliyi güzelce çırpıyorum. Rengi açılıp köpük köpük olana kadar çırpmak burada çok önemli. Yumurta ve şekeri bu şekilde köpürttükten sonra mikserimi kapattım. Şimdi üzerine 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı sütümü ekleyip çırpma işlemine devam edeceğim. Sıvı malzemeleri de 5 dakika çırptıktan sonra mikserimi tekrar kapatıyorum ve üzerine 2 su bardağı un, 3 yemek kaşığı kakao, 1 tane kabartma tozu ve 1 tane şekerli vanilin ekleyip tekrar mikserimle güzelce çırpacağım. Bu şekilde pürüzsüz ve güzel bir kıvam elde ettikten sonra hamurumu güzelce toparlıyorum. Kekin kıvamı ne kadar güzel olursa piştiğinde kek o kadar lezzetli ve yumuşak olur. Bu şekilde kek hamurunu hazırladım. Benim için uygun olan orta boy dikdörtgen borcamı yağlayıp üzerine dökeceğim.
Kek harcının her yerine eşit olabilmesi için borcamı güzelce sallıyorum ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişiriyorum. Bu şekilde piştikten sonra fırından çıkarttım. Şimdi her yerine kürdanla delikler açacağım. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone ol tuşuna basıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Hiç bekletmeden kekimi dilimlere bölüyorum. Ben küçük olacak şekilde dilimlere kestim. Dilerseniz siz daha büyük dilimlere de kesebilirsiniz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden soğuyan sosumu sıcak olan kekimin üzerine dökeceğim. Bu ıslak keki en az yarım saat, 1 saat dinlendireceğim ki sosunu güzelce çeksin. Kekim sosunu tamamen çekti. Şimdi üzerini benmari usulü erittiğim çikolatayla süslüyorum. Dilerseniz siz üzerine sadece Hindistan cevizi de serpebilir ya da çilek ya da vişneyle de süsleyebilirsiniz. İşte yumuşacık nefis ıslak kekimiz hazır. Lezzeti garanti olan bu tarifimi denerseniz yorumlara mutlaka yazın. Sosunu mükemmel şekilde çekmiş. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Üzerini biraz da fıstıkla süsleyip size daha yakından gösteriyorum. Yumuşacık dokusuyla ve damakta iz bırakan sosuyla muhteşem bir lezzet oldu. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.